İzmir'den İzmir Valimiz, Emniyet Genel Müdürümüz, İzmir Emniyet Müdürümüz, İzmir İl Jandarma Komutanımız, Narkotik Başkanımız ve İzmir Sahil Güvenlik Komutanımızla huzurunuzdayız. Dünyanın en büyük illetlerinden birisi olan uyuşturucu ile mücadelede bu sabah yaptığımız bir operasyon ile ilgili bilgi vermek için huzurlarınızdayız. Bu sabah saat dördü on beş geçe İzmir'de hem polisimizi hem jandarmamızı buradan elli altıncı kökünü kurutma operasyonuna uğurlamış olduk. iki bin iki yüz seksen arkadaşımız sabah dört on beş itibariyle buradan elli altıncı kökünü kurutma operasyonuna yola çıktılar. Bir helikopter, otuz beş narkotik dedektör köpeği ve hem diğer dronuydu, teknik cihazlarıydı. Hep birlikte bu operasyona başladılar. Onları dualarla uğurladık, selametledik. Allah bu operasyonda ve tüm operasyonlarda ayaklarına taş değmemesi dileğimizle uğurladık. Ve elli altıncı kökünü kurutma operasyonunda hedefimiz üç yüz otuz ikisi polis bölgesi, otuzu da jandarma bölgesi olmak üzere toplam üç yüz altmış iki hem imalat ve ticaret suçu, imalat suçundan, imalat suçundan, hem ticaret suçundan, hem yöneticilik suçundan ve uzun zamandan beri operasyonu sürdürdüğümüz, yaklaşık yedi sekiz aydır bu operasyonu sürdürdüğümüz ve bizim İzmir Cumhuriyet Başsavcılığıyla ortak olarak yürüttüğümüz ve gizli soruşturmacı marifetiyle yaptığımız bu operasyonda bu sabah itibariyle üç yüz on uyuşturucu imalatına, ticaretine, aynı zamanda satışına ve bizim torbacı dediğimiz, ayrıca yönetici dediğimiz tespit edilen üç yüz on şüpheli gözaltına alındı şu saate kadar. Hala operasyonlar devam etmektedir. Kıymetli basın mensupları, aziz milletimiz, Uyuşturucuyla mücadelede Türkiye büyük bir basiret ve dirayet göstermektedir. Bu basiret ve dirayet son yıllarda özellikle hem eroinin rotasının değiştirilmesine sebebiyet teşkil etmiş ve eroin Türkiye üzerinden Balkanlar rotası olarak ifade ettiğimiz üç rotadan, yani Afganistan menşeli üç rotadan birisi Akdeniz'e kaymıştır. Ve Türkiye rotasının değiştiğini, değiştirildiğini, ortaya koyduğumuz baskılar, ciddi yakalamalar sonucu değiştirildiğini bir kez daha ifade etmek isterim. Yine ikincisi, özellikle uyuşturucuya bağlı ölümler dokuz yüz kırk birden iki yüz yetmişe son beş yılda düşürülmüştür. Ve bu nereden bakarsanız bir bölü üçlük bir düşüşü, yani üçte birine bir düşüşü ortaya koymaktadır. Bu Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın özellikle on beş Temmuz'dan sonra Türkiye'de uyuşturucuyla mücadelede ortaya koyduğu konseptin ve buna bütün güvenlik kurumlarımızın, bütün mücadeleci kurumlarımızın bizatihi kendi operasyonlarıyla birlikte yön vermesiyle sağlanmıştır. Yine üçüncüsü, uyuşturucunun en çok ikinci kullanıldığı olarak nitelendirildiğimiz metruk binalar konusunda da Türkiye'de yine aynı tarihlerden itibaren bir metruk bina belirleme anlayışına gidilmiş ve yaklaşık şu ana kadar yüz yirmi altı bin otuz sekiz metruk bina belirlenmiş ve bunların da bin altı yüz altmış dördü sadece bu yıl belirlenmiştir. Yani ilk beş ayda belirlenmiştir. Bu yüz yirmi altı bin otuz sekiz binanın şu ana kadar toplam doksan bir bini yıkılmış. Geri kalan özellikle doksan bir bin yedi yüz doksan altısı yıkılmış. on dokuz bin altı yüz doksan dördünün metrukluğu giderilmiş ve geri kalan on dört bin beş yüz binanın ise şu anda yıkım işlemleri veya metrukluğu giderilme işlemleri devam etmektedir. Metruk binanın özelliği şudur. Metruk bina hem uyuşturucunun hem diğer asayiş suçlarının temel merkezlerinden birisidir. Burada çok ciddi bir çalışma yaptık ve belirli bir noktaya getirdik. on beş Temmuz'dan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatından sonra özellikle yeni bir konsept ortaya konulduktan sonra uyuşturucuyla mücadele üç yüz altmış derece bir konsept ve bu üç yüz altmış derece konsept çerçevesinde otuz altı bin toplam içeride cezaevinde tutuklu ve hükümlü varken şu anda cezaevindeki tutuklu ve hükümlü sayısı yüz yirmi sekiz bin iki yüz olmuştur. Ve bu konudaki mücadelemiz de aynı şekilde devam etmektedir. Ve burada bir kez daha milletimiz huzurunda belirtmek istiyorum.
Amerika'da kasabalar ayrılmış ve uyuşturucu neredeyse imtiyazlı bir hale getirilmiştir. Avrupa'da eroin şırıngası dahil olmak üzere bazı uyuşturucu türlerinin vatandaşlara belli bir miktarda verilebileceği bizatihi hükümet ve devlet görevlileri tarafından açıklanmaktadır. Ve bütün bunlar yaşanırken Türkiye'de geçen yılla bu yıl bir e, ifade olarak söylemek isterim ki uyuşturucu kullanım suçundaki tespitlerimiz yüzde dokuz buçuk azalmış. İlk kez uyuşturucu ticaretine bulaşıp satanlar tespitlerimiz ise yüzde on beş buçuk azalmıştır. Bu trend uzun yıllar boyunca hep artan eğilim göstermiş. İlk kez bu yılbaşı itibariyle azalma eğilimine doğru yönelmiştir. Çünkü yine biraz önce bahsettim. üç yüz altmış derece bütün emniyet teşkilatımızla, jandarma teşkilatımızla, aynı zamanda diğer uyuşturucuyla birlikte hareket, uyuşturucuyla mücadelede birlikte hareket ettiğimiz tüm kamu kurum ve kuruluşları, tüm bakanlıklarımızla birlikte yepyeni bir model ortaya koyduk ve bu yeni, yeni modelle birlikte de Türkiye'de örneğin altmış beş vilayette şu anda kanalizasyonlardan atık alıp her bir çeyrekte üç ayda bir, her çeyrekte bir bu atıkların hangi maddeler olduğunu, o maddelerin artıp artmadığını, hangi maddelerin arttığını, hangi maddelerin azaldığını hemen o illerdeki değişiklikleri takip edebilme kabiliyetine sahip olabiliyoruz. İhbarları takip ediyoruz ve yine aynı zamanda her ili kırk iki kriterle takip ediyoruz, ölçüyoruz, ölçümlüyoruz. Ondan sonra da o ile yönelik operasyonlar gerçekleştirmeye çalışıyoruz. seksen bir ilde narkotim projelerimiz, narkotim, narkotimlerimiz var ve narkotimlerimizle beraber operasyonlarımızı yürütüyoruz. Yine her ilçeyi otuz iki kriterle takip ediyoruz. O otuz iki kriterle takip ettiğimiz ilçelerde uyuşturucu satışının, kullanıcının artıp artmadığını, buna göre politikalarımızı yönlendirme anlayışını arkadaşlarımızla beraber değerlendiriyoruz. Ve yine narko alan projelerimiz var. Özellikle narko alan projesinde bazı alanların tamamen kapatılmasını sağlıyoruz. Ve o alanların kapatılmasını sağlayarak da o alanlarda bir daha o alana uyuşturucu satıcısının ve o alanlarda uyuşturucu ticaretinin olmasını engellemeye çalışıyoruz. Burada şunu ifade etmek istiyorum. Özellikle İzmirli hemşehrilerimize. İzmir'de emniyetimizin ve jandarmamızın en önemli uğraş alanlarından birisi Uyuşturucudur, narkotikle mücadeledir. Uyuşturucu ve narkotikle mücadelede inanıyoruz ki İzmir'de hem bugüne kadar yaptığımız operasyonlar, ki bu ikinci operasyonumuzdur, hem bundan sonra yapacağımız operasyonlarla uyuşturucunun kökünü kazıtacağız. İzmirli hemşerilerimiz müsterih olsunlar. Daha önce de gelmiştim. Daha önce de böyle bir açıklama yapmıştım. Yani bu ikinci kökünü kurutma operasyonu. Bu esnada sadece kökünü kurutma operasyonları değil, anlık olarak yaptığımız operasyonlar da var. Onlar da aynı şekilde yakalamalarımız var. Aynı şekilde devam etmektedir. Ve bu konudaki kararlılığımız nettir. Bu sabahın çok erken vakitlerinde sabah üç buçuk dört gibi İzmir'e gittik ve geldik. Biraz sonra da ayrılacağız. Ama kaç kere gelmemiz gerekiyorsa, yüz kere gelmemiz gerekiyorsa yüz kere geleceğiz ve bu illeti ülkemizden söküp atacağız ve uyuşturucunun da kökünü kazıtacağız. Milletimiz emin olsun, milletimiz müsterih olsun ve e, bu konuda bütün devletimizin kurum ve kuruluşları elbette ki kararlılığına devam etmektedir. Buradan annelere seslenmek istiyorum. Benim evladım yapmaz, benim evladım böyle işlere bulaşmaz dememek gerekir. Allah muhafaza, Allah korusun. Burada mümkün olduğunca evladımızın arkadaşlarını, evladımızın davranışlarını, değişen davranışlarını muhakkak takip etmek bizim temel felsefemizdir. Ve kaymakamlıklarımız, valiliklerimiz, karakollarımız, aynı zamanda hastanelerimiz bu konuda milletimizin emrine amadedir. Karakolların vasıtasıyla, valiliklerimizin ve kaymakamların vasıtasıyla uyuşturucu illetinden e, kurtulmak isteyen anneler, babalar müracaatlarıyla her türlü tedavi ve rehabilitasyonda yapılabilme imkan ve kabiliyetine sahiptir. Sağlık Bakanlığımızın da, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın da bu konudaki çalışmaları en üst noktadadır. Özellikle yeni açılacak bahar merkezleriyle beraber Sağlık Bakanlığımızda tedavi ve rehabilitasyonda çok önemli bir adımı gerçekleştirecektir. Bundan sonra da gerçekleştirecektir. Çünkü beş Nisan'da Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koymuş olduğu bir iradenin sonucu olarak tecelli eden, hem meclisimizde karar verilen, hem beş Nisan'da Sayın Cumhurbaşkanımızın resmi gazetede resmi onaylayarak resmi gazeteye yönlendirdiği özellikle uyuşturucuyla mücadelede ciddi kanun değişiklikleri söz konusu oldu. Ve bu kanun değişiklikleri gerek kimyasal ve sentetik uyuşturucularda ce-, e, ceza miktar, ceza miktarını on yıldan taban olarak on beş yıla çekti. Tedavi ve rehabilitasyon doktor raporuyla artık resen yapılmaya başlandı.
Ve bunlarla ilgili de çok önemli adımlar atıldı. En önemlilerinden bir tanesi yine Adalet Bakanlığı ile yapılan çalışma çerçevesinde ki çok ihtiyaç vardı. Cezaevinde bulunan uyuşturucu kullanıcısı, satıcısı her birine tedavi ve rehabilitasyon uygulanması konusunda kanun yeni bir süreç ortaya koydu. Bunların hepsi uzun zamandır uyuşturucu kullananların anneleri, babaları, aileleri ve yakınları tarafından istenilen kanun değişikliklerdi. Bunun yanında birçok kanun değişikliği daha yapıldı. Bununla beraber uyuşturucuya mücadele elimiz biraz daha kuvvetlenmiş oldu. Milletimiz bize itimat etsin, milletimiz bize güvensin ve inanıyoruz ki uyuşturucuyla mücadelede Amerika, Avrupa pes etmiş iken Türkiye uyuşturucuyu kendi sınırları içerisine sokmama konusundaki kararlılığını ortaya koyacaktır. Ben milletimize hayırlı sabah diliyorum, hayırlı sabahlar diliyorum. İzmirli hemşehrilerimize hayırlı sabahlar diliyorum. Uyuşturucuyla mücadeleye devam edeceğimizi bir kez daha huzurlarınızda burada ifade ediyorum. Allah'a emanet olun.